Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar ben video dışında 8 bit 6000 kupa yaptım. Pardon. Kendime 6000 kupa yaptım. 8 biti de 169 kupa yaptım ben video dışında. Bugün sizlerle 8 bite bayağı bir kupa kasmayı düşünüyorum. Yani videoya geçmeden önce öncelikle aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım arkadaşlar uzatmadan. Soygun oynayacağız. Abi güzel rakipler var. Aslında ben saldırabilirim, savunabilirim. Tamam, Max savunuyorsa saldıralım. Max sen onu alırsın. Ben de bu Brock'u aldım. Kasaya, kasaya, kasaya hadi. Kasaya vurdum, tamam. %36 gitti. Ay 26 gitti pardon. Kasaya vurduk. Hayır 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 hayır. Oo, onlar daha fazla vurdu kasaya. Sıkıntı. Edgar. Hadi Doğu, hızlı Doğu. Tamam, Edgar gitti. Ben şuraya şey atıyorum, daha iyi savunsunlar. Hop. Geldiği gibi öldü. Sen de geldiğin gibi öleceksin. Nani. Tamam. Nani'yi öldürdük. Şurada bir Edgar var. Oy Edgar ne yaptın? Edgar aldı kasayı. Hayır. Oy nasıl? Abi şu an ya maç bitti. Yenilgi. Direkt oyna direkt. Hadi tamam. Arkadaşlar şimdi bir büyük kutu geldi. Büyük kutu açalım. 3.71 yok, bir şey çıkmadı. Oo! Karakter çıkıyor. Arkadaşlar karakter çıkıyor. Büyük kutudan karakter çıkartıyorum. Abi lütfen güzel karakter. Arkadaşlar ben bakmayacağım, siz bakın. Hop. Ne geldi? Darrly geldi. <laughs> Darry'nin iki av tüfeğiyle güçlü bir saldırısı var. Süper saldırısı ile ise duvarlardan seken fıçısıyla yuvarlanmak. Abi büyük kutudan savaşçı çıkardım. Çok şanslıyım. Abi hemen denemek istiyorum Darry'yi. Gerçekten hesaplaşmada deneyeceğim arkadaşlar. Biraz Darrly oynayalım. Bakalım güzel mi ya? Bakalım yakından 1200-1200 vuruyor. Çok güzel. 2400 tek vuruşu. 2400 güzelmiş.
Hızlı da yürüyor ama menzili kısa. Hatta en hızlı karakterlerden bu ya. Bayağı hızlı. Oo. Orada bir kocaman bir pen var. Enerji almış. Çek beni. Hadi. Tamam. Özel gücüm doldu. Şimdi şu Edgar'ı nasıl alacağız, o sıkıntı. Hadi. Şöyle bir yuvarlanalım. Edgar'ı bir pazara yollayalım. Çek beni. Hadi lütfen özel gücünle çek beni. Çekti vallahi. Tamam, aldım. Edgar git Edgar. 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 Hayır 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 hayır. Hayır Edgar, ne yaptın ya? Abi adamın 7 enerjisi var. Yenilmem normal. Darryl'yi çok sevdim. Bir daha oynayacağım ya. Güzel karakter harbiden. Gücüne bak. Yalnız büyük kutudan karakter çıkarmam da efsane. Gram sanmıyordum biliyor musunuz? Altın çıkacağını, güç puanlarının çıkacağını zannediyordum. İyi ki de videoya almışım ya. Tamam. Şurada bir enerji var, ona yuvarlanamıyoruz. Aa, bul var. Bul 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 bul. Hepsi bana da alacak enerjiyi. Aldım ben. Hadi. Oy, ikisini birden aldım. Çok güzel. Hop. Gel buraya, gel buraya. Hayır, özel günün basacak. Bastı. Abi alamadım. Nasıl alamadım onu? Ya nasıl alamadım onu ya? Arkadaşlar ben şimdi 8 bite geçiyorum. Video dışında Darry'ye ben bayağı kupa kasarım. Şimdi bir 8 bite geçelim. Aa, yakaladım şimdi. Kupa kasıyordum. 8 bite 200 kupa yapacağız. Yakaladım ama takım oldular. Sıkıntı, takım oldular. Bunlar takım oldu ya. Çok sıkıntı. Aa, orada da Barley var.
Yanlışlıkla takım arkadaşını öldürdü. <laughs> Hop. Çok güzel abi. Bayağı enerjimiz oldu. Tamam, bu Barley gitti. Oy, aşırı yavaşladım. Tamam. Zaten yavaş karakter, bir de yavaşlayamayalım ya. Tamam, bu maç win aldık. Belli oldu zaten. Burada bir yerde o da. Alamaz beni. Ama yavaşlatıyor işte bu ya. Hop. Hadi. Aldım artık. Oğlum canım. Oha, aldı lan beni. Oha. Emz ne yaptın lan? Böyle Emz olmaz olsun. 200 kupa yaptık bu arada. Ben biraz daha kupa kasıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben 8 biti 220 kupaya kadar yaptım. Ve burada bırakmak istiyorum. Çünkü yeni karakter Darry'yi çıkarttık bildiğiniz gibi. Ve bu karakteri de birazcık kupa kasalım. Bence 8 bite yeteri kadar kupa kastığımızı düşünüyorum. Biraz da yeni karakter Darry'ye kupa kasalım arkadaşlar. Orada bir 8 bit var. Hop. Ah, dur bir dakika. Hayır hayır, yapma yapma yapma. Yapma yapma yapma. Yapma, kaç. Kaçamayacağım. Kaç. Dur bir dakika. Şu Frank'ı alamam alamam alamam. Alırım diye düşündüm, alamaz. Bir tane vursa ölüyorum. Hayır. Tamam, Frank'ı aldım. Aldım aldım Frank'ı aldım. Alamadım. Nasıl alamadım ya? 38 yanı kaldı en son. Hayır. Alamadım. Orada bir Nita var. Şu kutuları kıralım hemen. Dynamike bana yardım etti daha çok. Şurada bir kutu gördüm. Tamam, bunu da aldık mı? Aldık. Nita hala dolaşıyor orada ya. Bak gelme buraya. Gelme buraya, ölürsün Nita. Gelme. Şu enerjiyi alırsam zaten yaşayamazsın. Tamam, bir dakika. Aşırı hızlı koşuyorum. Orada bir şey var. Neydi bunun adı ya? Ya neydi bunun adı? Heh, Colt var, Colt. Bir dakika. Sen o enerjiyi rüyanda alırsın. Tamam, çok güzel. Enerjiyi alalım. Ortaya gidelim. Aa, bir dakika dur. Hop hop. Hadi seni aldık.
Orada bir Darryl gördüm. Hiç şey yapma. Öleceksin. Tamam, 10 enerjimiz oldu. 10 enerjiyi de sanırım 10.000 canı oluyor. Yok, 9000'miş. Darryl'e göre 9000 az gibi ama yine de iyi. Şimdi şurada değil. Büyük ihtimalle rank kasan birisi. Ay rank diyorum. Rütbe kasan birisi. Kupa kasan birisi. Ama yok şu an. Aa, gördüm aşağıda. Rosa. Tamam, aldık Rosa'yı. Çok güzel. Arkadaşlar ben biraz kupa kasıp geliyorum. Ve bunu da aldık, tamam. Let's go. Son anda aldık bu arada 8 biti ya. Tamam, devam ki. Bunu da hemen yanına şöyle uçalım. Ve alalım. Tamam ya, seri gidiyor. Devam arkadaşlar, hızlı kasıyoruz. Seri gidiyor abi. Seri seri seri, hızlı. Hızlı tekrar oyna. Evet, şudur. Şu da şurada. Hemen hızlıca bunu alalım. Tamam, seri kasıyoruz arkadaşlar. 82 kupa yaptık bile. Yaptık bile. 150 kupada bitirelim. Ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar bu arada bunu göstermek istiyorum. İlk 7 seviye karakterim. Gördüğünüz gibi aksesuarı açıldı. İlk 7 seviye karakter yaptım gördüğünüz gibi. Hiçbir 7 seviye değil. Görüyorsunuz. Bir tane büyük kutu açtım. Edgar'a güç puanı geldi ve 7 seviye yaptım arkadaşlar. Bu arada Darryl 136 şey yaptık. Kupa yaptık. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi 6366 kupayı toplam kupamızda. Ve arkadaşlar nasıl oynadığımı göstermek istiyorum. 150 kupayı beraber yapalım diyorum. Ve direkt başladık. Biraz zorlaştı normale göre. 100 kupadan 80 kupadan sonra zorlaşıyor abi. Ama Darryl'i ben ne bileyim 8 bit falan en yakın zamanda şey yaparım. 500 kupa yaparız. Ya sen ortadaki kutuları nasıl niye alıyorsun? Onlar benim kutum bir kere artık. Değil mi? Hop. Abi şu şeyden geçemiyordu, unutmuşum. Hayda. Ama ne yaptın şimdi ya? Şu Edgar'ı alacağım.
Üstüme atlasa iki vuruşa gider. Hadi gel buraya. Aha, özel gücü doldurduk. Hop, aldım mı? Aldım, tamam. Orada bir Piper'cık var. Piper'cık gel buraya. Pam pam pam. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Vurma vurama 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 lütfen lütfen. Lütfen lütfen. Abi arada hiç mesafe yok. Nasıl 1400 vuruyor ya? Tam 10 rütbe yaptık. 150 kupaya çok az kaldı hadi. Sizle birlikte yapacağım bunu. Son 8 kupa. Adam ismini bile yanlış yazıyor ya. Yalnız Ems en tehlikeli karakterlerden. Nasıl ya? Nasıl abi? Şimdi birinci olamazsam nasıl 150 kupa yapacağım? Ama yapacağım yapacağım söz. Mr. P. Etkisiz dedi. Heh, şimdi kutuların arkasından bana ateş edemiyor. Ediyormuş. Mr. P ediyormuş. Hayır. Aldım mı? Ya nasıl alamadım ya? Kasmasa aldım. Yemin ediyorum oyunum kasmasa alıyorum. Çok zor kastım bu arada <laughs> kupayı. Bir çıktım bir 121 kupa geldi ha. O kadar kasmışım ki hem 8 bit hem Darry'ye. Hadi. Oy, az kalsın alamıyorduk ha. 200 canımızı bıraktı. Ortaya bir ulti atarsam, ortayı alabilirsem var ya. Ama Piper geldi işte. Aa, Piper'ın anne öldürdü. Ay, Nani Piper'ı öldürdü. Oy. Belki alırım dedim, yok alamam. Hayda, kime gideceğiz biz? Yakın adam yok. Piper gelse alırım aslında. Aa, bir dakika. Hadi. Aldık. Hayır, hayır, hayır. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır, öleceğim, öleceğim. Çok korktum. Cidden çok. Şimdi önünde bir Surge var.
Şu çalılarda var ya Surge. Abi dalıyorum. Abi daldım gitti. Ama alamadık alamadık alamadık. Benim hatamdı, benim hatamdı ya. 8 enerjili Surge'e dalınır mı? Oha Carl aldı ha, fark ettiniz mi? En son Carl aldı. Abi hemen şu kutuyu alalım. Şurada bir AFK bir Edgar gördüm sanki. Yok tamam. Tara. Bir dakika. Tara'yı şöyle bir alabilir miyim? Hayır alamadım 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 alamadım. Alamadım ya. Oha ya. 17 enerjili şeyi nasıl da adı neydi ya? Frank'ı nasıl yedin ben ya? Ne ara 7 enerji topladı onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle ortayı falan aldı. Orada bir Byron var. Byron zehirlediği için sıkıntı. Crow'dan daha güçlü zehri. 5 kat falan daha güçlü. Hadi. De oğlum kutuya niye ateş ediyor lan? Byron'a ay. Hayır öldüm. Sanırım öldüm. Ya. Ya zehire nasıl ölebiliyorum ya? Zehire de ölmedik. Byron'un zehrini öldük. Kayıt neredeyse 20 dakika olacak. Zaten 1-2 saattir oynuyorum. Normal kayıt 20 dakika olacak. Adamın ismi Tost. Sen tost yaparsam görürsün bil. Harbiden de yapar herhalde. Oy! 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 O beni tost yaptı. Ama şeyin B'nin ikinci vuruşu çok fazla. Tek vuruşu aynı olsa alırdım ben onu. Orada bir 8 bit. Ben sana güvenmiyorum. 8 bitlere genelde güvenmem ama. Hadi bir şans. Ya bak. Beni satacağını biliyordum. Sonradan beni satacağını biliyordum. O yüzden öyle yaptım.
Hayda hayda şimdi hayda. O bana atlayacak değil mi? Yok, 8 biti aldı. Aa dur bir dakika, orada az enerjili şey var. Hadi. Aldık. Oy, son anda aldık. Eğer özel gücüm olmasaydı bu arada kesin ölmüştüm. Oha! 6 enerjili ve içecek içmiş bir Frank var orada. Aha. Hehe, ben de içecek buldum. Oo, çok güzel. Şu an çok şanslıyız. Yanımızda içecek var. Eğer bu içeceği biri almaya gelirse o içeceği alırım, ona tak tak diye sıkacağım. Özel gücü de basacağım. Aa bir dakika dur. Şu içeceği alıyorum. Şurada bir enerji gördüm. Hızlı koşabilmek için aldım bu arada. Gerçi normalde de yetişiyormuşuz. Oha, gene mi? Frank yalnız enerji içeceği için de dev gibi oluyor ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Aa bu ne? Biri öldürsün artık birbirlerini. Tamam ben şuna... Hayır, yanlışlıkla alanın dışına uçtum. Hayda, ben öldüm ki. Aynen öldüm. Ama bir dakika. Olmuş olalım lütfen. 150 kupa yaptım. Yaptım vallahi. Tam videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çok emek verdim video için. 4-5 saatimi aldı neredeyse. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olup lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve diğer videolarımızda görüşmek üzere.